Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Canlı Klan Savaşları serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde yine köy binası on, on bir ve on dört saldırıları atacağız sizlerle birlikte. Rakip şu anda skor üstünlüğü onlarda, fakat e, avantajlı olan taraf biziz şu anda. on üç saldırı hakkı kullanmışız. Rakip on yedi saldırı hakkı kullanmış. yirmi yedi yıldıza yirmi beş yıldız gerideyiz ama şu anda biz saldırıları atmadık daha. Bu bölümde saldırılar atıp üstünlüğü bizim lehimize çevireceğiz. Ve inşallah savaş kazanma serilerimize yeni bir tanesini daha ekleyeceğiz. Daha sık canlı klan savaşları videosu gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı, iki saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şans diliyorum. Rakibin on dördüncü köyüyle açılışı yapıyorum. Rakibin on dördüncü köyüne şöyle bir plan yaptım arkadaşlar. Ee, Cehennem kuleleri zaten tekli binici madenci hibrit ordusuyla gireceğim. Şimdi inşaatçı kulübelerin olduğu noktaya bir tane büyücü, ordu kampının olduğu noktaya bir tane büyücü atıp havan topuna yakalatmadan bombacıları rakip kraliçenin olduğu duvara ilerletmeyi planlıyorum. Sonrasında o ilerleyişi sürdürüp kraliçeyle klan kalesini çekeceğiz. Dışarıya gelirse daha güzel olur. Rakip kraliçeyi ve klan kalesini temizledikten sonra şu sağ köşeden iksir top deposunun o taraftan, ordu kampının o taraftan uçan kışlayı ve kralımızı yolcu edeceğiz. Girişi yaptıktan sonra gerisi zaten basit arkadaşlar. Hemen saldır diyorum ve planımızı uygulamaya koyuyoruz. Her şey tamam mı? dört bombacı yeter. Tamam. Tamam. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Önce kraliçeyi attım ki büyücüleri hedef almasınlar diye güzel bir temizlik yaptım. Hemen bir öfke, rakip kraliçeyi de temizliyorum. Bir de bebe ejder yardım göndereyim kraliçemize. Hatun'a sahip çıkalım. Oradan klan kalesinin menziline girmesini hedefliyorum. Bir tane güdümlüye yakalandık, sıkıntı değil. Hadi. Kareksiz sonrasına gittiği zaman ooo Bir buz. Zehir büyüsü almadık, sıkıntı. Hemen girişi yapıyorum. Kraliçe özelliğini kullandı. Şifa büyüsünü attım birinciyi, daha gitmedi. Kraliçe yakalanmadan şurayı temizlettirmem lazım. İlerleyin bakayım. Güzel. Kraliçe şimdi sıkıntısız bir şekilde ilerleyişini sürdürecek. Etraf temizliği için de okçularımı dahil ettim. Son şifa büyüme gerek bile kalmadan burayı üçlüyoruz arkadaşlar. Hiç atmaya gerek yok. Bir tane şifa büyüsü şöyle köşeye gönder. Gitsin. Üçlüyü çıkarttık. İstediğim gibi planımı yaptım. Güzel bir şekilde yürüttüm. Kraliçeyi istediğim temizliği de yaptım. Ee, aslında zehir büyüsü olsa daha basit üçleyecektik ama olsun, sıkıntı yok. Her türlü üçledik. Geçelim köy binası on bire saldırısına. Sıra köy binası on bir saldırımızda ilk defa sizlerle birlikte inceliyorum arkadaşlar. Buraya da binici madenci gireceğim. İkisi de tekli cehennem kulesinde. Ejder yarasa da girebilirim aslında buraya. Farklı ordu olarak ama binici madenci daha rahat olacak. Şu köşeden duvarı açıp kraliçeyi direkt hava savunmasından doğru yürütebilirsem hem klan kalesini çekeceğim hem de oradaki hava savunmasını alıp ince bir hat oluşturacağım. Binici madencilere köşeye de uçan kışlayı attığım zaman şöyle sağ tarafa gelirse direkt büyük korucusundan kurtuluyorum. Sol taraftan üstten giderse de kraliçesinden kurtuluyorum. Bir tane süper kırıcı her türlü benim işimi görecektir gibime geliyor. Tam köşeyi patlatır herhalde. Dönmez gibime geliyor. Deneyelim bakalım. Süper kırıcı alsaydık. Neyse normal kırıcı girelim bakalım hadi. Oo. Dönüyor. Onun için B planı. Hemen bebe ejder. Sağ tarafa gelmesini istiyorum kraliçenin. Bakalım getirebileceğim mi oraya. Öfkeyi hazırda bekletiyorum.
Sola gitti. Sağa gel. Altın. Aa. Yine sıkıntı yok. Sıkıntısız bir şekilde. Bak bu sefer de öfke attım, atmadı kalem. Şöyle bir büyücü. Benim sıkıntım şu anda klan kalesini çekemedim. O sıkıntı yoksa çok problem değil nereden gittiği de. Bir öfke daha. Klan kalesine rağmen üçlüyü çıkartmayı planlıyorum. Bombacıları gönderdim. Hadi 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 hadi. Bir tane okçu geldi. Kralın özelliği büyük koruyucu. Biniciler. Bir buz. Bir şifa. İlerleyin. Büyük korucunun gücü. Sıkıntısız bir üçlük daha buraya atıyorum. Klan kalesini temizleme gerek bile kalmadı. Son şifamı şurada binicileri korumak için kullandım. A planı işlemeyince B planına geçtik. Hemen kraliçeyi ortadan yürütmeye karar verdik. Güzel bir şekilde Manchester United klanından bir üçlük daha çıkartıyoruz. Güzel. Geldik asıl mevzuya. Hades'in saldırısına arkadaşlar. Gidelim köy binası on dördünde saldırısını atalım. Sıra geldi asıl mevzuya, Hades'in saldırısına arkadaşlar. Buraya zeplinli bir giriş yapabilirim. Bir süper kırıcı havan topunun oraya. İkinci süper kırıcıyı çoklu havanın oraya. Atlama büyüsünü kartal topu X ayının olduğu duvara atarsak ve aslında şu köşeye de bir süper kırıcı atabilirim. Dedeyi şu sol köşeyi temizlik için kullanırsak, bir tane de bebe ejder yardımı atarsam büyü fabrikasına ve altın deposunu oraya, laboratuvarın oraya güzel bir temizlik yapabilirim. Aslında bir bebe ejder de şu köşeye atabilirim. Zeplin'e de gerek yok aslında var ya. Uçan kışlayla da girebilirim ama Zeplin'i biz garantiye alalım. Ne olur ne olmaz, orada yetimitler sekerek çoklu cehennem kulelerinden bir tanesini de indirebilir. Tam istediğim gibi orduyu düzelttim şimdi. Önce bir Dedeyi yürütüyorum. Şuradan bir tane bebe ejder. Şuradan iki balon şuna. İki balon şuna. Sonra geliyorum. Şuradan bir bombacı mülayim. O sol köşeyi açması lazım. Dedenin bu tarafa gelme dedi. Aşağı git aşağı. Hop dede yanlış tarafa geliyorsun. Şuradan bir bombacı. Hadi ihtiyar. Kral ve cadıları. Bir bombacı daha. Kraliçe. Büyük korucunun gücü. Bir buz. İndir orada, tamam. Bir buz. Bir buz daha. Kraliçe yine Allah'a emanet soldan gitmiş ya. Unicorn tanklıyor ama. Şu kelle avcısını rakip kraliçeye hesaplıyorum. Unicorn ne dayandım be. Helal lan sana. Vallahi billahi. Mal kelle avcısı. Şampiyonun kalkan. Ulan çoklu cehennem kaldı. Hadi unicorn. Daha fazla dayanmayacak ya. Kraliçe de var orada. Tüh be, ön üçlük atamadık. Üçte üç yapamadık. Kraliçe yine sen oradan oraya nasıl döndün ya? Bunlar nereye atacağım şimdi? Çak yerde yok. Şimdi hadi bakayım, onu da indirdik. Tamam. yüzde seksen yedi. Onu alırız. yüzde seksen sekiz. Yüzdeyi arttıralım her ihtimale karşı. Rakibin biri bizi üçleyemedi galiba. Ama biz yine de yüzdeyi arttırabildiğimiz kadar arttıralım. yüzde seksen sekiz. yüzde bir bile savaşı kazanmamıza yardımcı oluyor bazen. Hadi be. Kızım canı kaldı. Kurtarmadı.
İstediğim gibi ilerletemedim orduyu. Aslında atlama büyüsünü biraz daha sağlatsam. Neyse, sıkıntı yok. Savaşın sonuna doğru ikinci hakkı yapacağım. Hades'in. Evet arkadaşlar, bir canlı klan savaşları serimizin daha sonuna geliyoruz. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Çıkmadan önce bir like atmayı unutmayın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.